Halkımız çok uzun zamandır bu kadar ekonomik sıkıntı çekmiyordu. Ve gerçek gündem ekonomi. Doğru mu?
Ben Anadolu'nun, Trakya'nın her bir köşesini geziyorum. İlçelere giriyorum, çıkıyorum. Gittiğim her yerde emeklilerle oturuyorum, çay içiyorum. Öğrencilerle, işsiz gençlerimizle oturup dertleşiyorum. Şu son 20 yıldır vatandaşlarımızın refah seviyesi hiçbir zaman bu kadar düşmemişti. Genç işsizlik hiçbir zaman bu kadar artmamıştı. Yoksulluk, hele hele mutlak yoksulluk, uluslararası tanımıyla mutlak yoksulluk, Türkiye'de son 20 yıldır bu kadar artmamıştı. Gerçekten vatandaşlarımızda çok ciddi bir umutsuzluk var, işsizlik var, hayat pahalılığı herkesin hayatını olumsuz etkiliyor. Bir yandan devletin, TÜİK'in açıkladığı resmi enflasyon rakamı var. Bir yandan da çarşıda, pazarda, markette gerçek enflasyon var. Emeklimizin, sabit gelirlerimizin maaşları resmi enflasyon kadar artırılıyor. Ama gerçek enflasyon bunun çok çok üzerinde. Dolayısıyla topyekün ciddi bir yoksullaşma, fakirleşme var şu anda ülkede. Türkiye daha önce de zor dönemler yaşadı. Daha önce de krizler yaşadı ama hani bir dua vardır, Allah gördüğünden geri koymasın diye. İnsanlar o yüksek refah seviyesini yaşayıp da ondan sonra onun altına kalınca bu çok olumsuz etkiliyor. Bakın size sadece iki tane örnek vereceğim. Bizim sosyal medya hesaplarımızdan iki ayrı gencimizin bizim sosyal medyadan ona bir bakalım ama iki tane de bizim sosyal medya hesaplarımızdan iki örnek vereceğim size.
Bir grafik vardı Savaş, versen onu. Lütfen.
Bir gencimizin biri yazmış, diyor ki ya diyor Sayın Ali Babacan diyor, ekibi diyor, yani ekonomi yönetimindeyken, ekonominin başındayken biz diyor evdeki buzdolabımızı açtığımızda diyor yere bir şeyler dökülürdü diyor.
Hı.
Çok dolu olduğu için diyor buzdolabı diyor. Şimdi bakıyorum açıyorum diyor, buzdolabının raflarının ancak 1/3'ü dolu diyor. Yorum yapmış kendisi. Bir başka gencimiz bir YouTube kanalımızın altına yorum yapmış. Diyor ki ben diyor işte Sayın Ali Babacan ve ekibi görev başındayken, ekonominin başındayken diyor bir yaz bir aylığına mısır tarlasında çalıştım diyor. Ve bir ayda biriktirdiğim yevmiye ile diyor en son model oyun konsolunu aldım. En son model PlayStation aldım diyor. Bugün bir doktor bir aylık maaşını alamıyor diyor. Yani bu iki gencimizin yazdıkları dahi ülkedeki satın alma gücünün nasıl düştüğünü gösteriyor ve aynı zamanda daha önce yaşadığı refahı artık insanların yaşayamadığını gösteriyor. Üçüncü bir örnek daha vereyim.
Lütfen.
O da Geçen cuma günü Fatih'te Atpazarı'nda şöyle bir ansızın bir girdik, yürüdük, gençlerimize sohbet ettik. Eskiye göre daha boş ortalar. Yani eskiden hani çok canlı olan yerler ve bir zamanlar Sayın Erdoğan'a destek veren bir sosyal doku var orada. Baktım boş çünkü gençlerimiz maddi durumu olmadığı için artık fazla gelemiyor. Bir bardak çay 2,5 lira pahalı geliyor. Gencimizden birisi çıktı dedi ki, telefonu çıkarttı, cep telefonu. Ya dedi ben dedi eskiden iPhone kullanabiliyordum dedi. Şimdi dedi gittim en ucuz bir telefon almak zorunda kaldım dedi.
Başka bir telefon.
Şimdi bunlar gerçekten hani iyiyi görüp yüksek refah yaşayıp ondan sonra onun altında kalmanın getirdiği bir travma. Onun için bu seferki kriz toplumun geniş kesimlerini çok kötü etkiliyor.
En çok da işsiz gençler.
En çok da gençlerde. Bakın, evet bakın burada çok enteresan bir tablo var.
Gel Savaş gel.
Biz ne eğitimde ne istihdamda olan gençler diye bir tanım var istatistikte. Yani gençlerimiz okumuyor da çalışmıyor da. Bu uluslararası karşılaştırmalı.
Boşta.
Evet, evet boşta.
Boşta mı yani?
İş arıyor olabilir, aramıyor olabilir ama ne eğitimde ne istihdamda. Bakın bu rakamlar OECD'nin rakamları. OECD ortalaması %12.8. Ki bu 2020 Ekim Kasım Aralık bakın.
Buyurun.
OECD ortalaması 12.8. OECD ülkelerini burada görüyoruz. Türkiye'ye bakın. OECD ortalamasının iki katı. Bu TÜİK rakamı ve OECD'nin de alıp TÜİK'ten kullandığı rakam.
Bu şu demek mi efendim?
%28.8.
Her 100 gencimizden 28.8'i ne işi var ne okulu var.
Evet, boşta.
Eyvah.
Ve bunların bir kısmını biz ev genci diyoruz. Ev genci. Ev genci ne demek?
Ne demek?
Böyle artı eksi 25 yaşlarında olan, ağırlıklı evde olan, gece yaşayıp, gece evde işte internette, televizyonda şurada burada vakit geçirip, gündüz kimseyle muhatap olmamak için gündüz dinlenen, gündüz saatlerini uykuyla geçiren gençler. Ve bunların sayısı çoğalıyor. Gittikçe çoğalıyor. Ve o gençler böyle, yani insanlar göz göze gelmiyor, bakmıyor. Yani kendilerini bir yok, hiç şeklinde hissediyorlar.
Ne yapacağız efendim?
Gerçekten şu andaki sosyal travma çok çok yaygın, çok yaygın yani.
Bu gençler için ne yapacağız? Onlara nasıl bir gelecek, nasıl bir iş imkanı, nasıl bir umut?
Şimdi işsizliği düşürmenin üç tane önemli yolu var. Bir, güven sağlayacaksınız. Hukuki güven sağlayacaksınız. Adaleti tesis edeceksiniz. Yatırım olacak, yeni istihdam oluşacak ki gençler iş bulsun. Yani birincisi güven ve düzgün ekonomi politikaları.
Güven.
İkincisi eğitim. Özellikle de mesleki eğitim. Yani şu anda liseden veya üniversiteden mezun olan gençlerimizin becerisiyle, yetkinlikleriyle ekonominin ihtiyacı olan beceri ve yetkinlik arasında ciddi bir kopukluk var. Yani kaç tane gencimizden duydum. Sağlıkla ilgili bölümü kazanıyoruz diyor. Fakat Sağlık Bakanlığı o bölümle ilgili o bölüm mezunlarından diyor kimse işe almıyor diyor. Ya madem Türkiye'nin o bölümde mezun olanlarda ihtiyacı yok. Yani şu andaki sağlık sistemimizin belli alanlarda eleman ihtiyacı yok. O zaman niye siz hala üniversitelerde o kontenjan açıyorsunuz ki?
Tabii.
18 yaşındaki gencimiz ne bilsin? Yani sağlıkla ilgili hoşuna gittiğini düşündüğü bir bölümü tercih ediyor. 4 sene okuyor, sonra mezun oluyor. Sağlık Bakanlığı yıllarca o konuda işe alım yapmıyor. Dolayısıyla eğitimin mutlaka ekonominin gerekleriyle örtüşmesi gerekiyor. Üçüncüsü de aktif iş gücü politikaları.
O ne demek?
Aktif iş gücü politikaları demek gençler için, kadınlar için, evden çalışanlar için güvenceli ve belli teşviklerle iş imkanı sunmak demek. Örneğin diyelim ki bir meslek belirliyorsunuz. Diyorsunuz ki bu meslek kursuna 3 ay, 6 ay katılan bir gencimizin bütün yol parasıymış, öğlen yemeğiymiş, bütün masrafını biz karşılıyoruz. O genci işe alan işverenin de sosyal güvenlik ve vergi yükümlülüğünü 3 yılına biz karşılıyoruz. Buna aktif iş gücü politikaları deniyor. Ya da mesela diyorsunuz ki her yaştan kadın işe ilk girdiğinde, ilk defa iş gücü piyasasına adım attığında 3 sene boyunca ben sizden vergi almayacağım diyorsunuz. İşverene diyorsunuz ki sosyal güvenlik primini de ben karşılayacağım devlet olarak diyorsunuz. Bunlara da aktif iş gücü politikaları deniyor. Yani 3 tane yolu var ve bunu eş zamanlı yapmak gerekiyor işsizliği düşürmek için. Güven, yatırım, üretim, istihdam, eğitim, mesleki eğitim olmak üzere ve aktif iş gücü politikası. Bu üç alanda doğruları yaptığınızda işsizlik düşüyor. Yaptık. 2008-2009 küresel krizinde işsizlik %16'ya çıkmıştı. Bütün bu üç politikanın doğru uygulanmasıyla beraber işsizlik Türkiye'de 7 puan birden düşüverdi.
Tam da bu söylediğiniz bugün İbrahim Kahveci'nin karardaki analizinde var efendim.
Ve kısa zamanda düştü.
İşsizler Odası 90'lardan daha karanlık.
Doğru.
15 yaş üzeri işsizlikte tablo Türkiye'nin siyasi ve ekonomik eksende en karanlık dönemi olarak görülen 90'ları bile aratır hale geldi.
Doğru.
Şimdi siz iş başına geldiniz, Türkiye'yi bir yerden aldınız götürdünüz 3 Kasım'dan itibaren. Bir yere getirdiniz, getirdiniz. Sonra sizler de ayrıldınız tabii. AK Parti geriye götürmeye başladı.